Merhaba arkadaşlar. Bugün annem tutaların içine o cuburlar koyacak ve o cuburları ben bulmaya çalışacağım.
Hadi bakalım görelim ödülü.
Neyse tutu.
Daha hızlı, daha hızlı. Aa. Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Çünkü aradan gördüm.
Evet, en son onu açarsın, tamam mı Yağmurcuğum? Evet.
Oo, tuttum.
Şimdiki ödülümüz Çokomel.
En sevdiğimden.
Bakalım bulabilecek misin Yağmurcuğum? Karıştırdın galiba. Hayır, öyle bakmak yok ama Yağmur, anlarsın. <laughs> Sen ama biraz burada şey yaptın. <laughs> Kurnazlık yaptın sanki. Evet, diğer ödüle geçelim. Görelim ödülü. Ozmo.
En sevdiğim. Onu da çok seviyorum. Yeni taktım. Hadi.
Evet, ben karıştırdım. Tamam tamam. Tamam, yeter yeter. <laughs> Yağmur hepsini buldum. Evet.
Çünkü ben yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun? Aferin sana.
Nereymişim?
Şimdi ödülümüz çakıl taşı.
Taş.
Son. Sonra da oyuncağı açacağız. Bakalım oyuncağın içinden ne çıkacak. Yağmur hepsini buluyorsun ya. Ama baba da biraz şey gösterdi galiba. Bence bu seferki karışsın.
Evet tamam tamam yeter. Yine mi buldun? Oo Yağmurcuğum.
Şimdi de oyuncağımızı açalım.
Evet hadi açalım bakalım. Bakalım ne çıkacak oyuncaktan.
Belki başta bir şey de çıkabilir.
Ne gibi yani?
Bir şey bilmiyorum.
Yardımcı olalım mı sana? He, açtın mı?
Bakalım ne çıkıyor.
Ama o etiketler de çıkması lazım.
Evet.
Hadi bakalım aç bakalım Yağmur.
Bir şeker çıktı. Bir de kalıp çıktı.
Ne o ne?
Oyun hamuru çıktı.
He, oyun hamuru çıktı.
Ve dövme çıktı.
İyi bari oyun hamuru çıkmış. Dövmene de bakalım.
Dövme görünmüyor böyle.
Gözükmüyor mu?
Bulut herhalde.
Bakabilir miyim? Evet gözükmüyor.
Bunun içinde şeker var.
Evet şekerler.
Bu da oyun hamuru, bu da kalıp.
Evet bir sürü abur cubur bulduk. Hepsini aynı anda yemiyoruz. Sırayla yiyoruz. Değil mi Yağmurcuğum?
Ama ben bunu yiyeceğim.
Tamam onu ye.
Açayım mı?
Diğerlerini de yarın yiyelim.
Açacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.